Günaydın arkadaşlarım. Bu bir manifest videosudur. on gün içerisinde sizinle iletişim kuracak kişiyle ilgili bilgiler vereceğim. Ve bu enerjiyi alanıma alıp kabul ediyorum diye yorumlara yazanlar için, kaydedenler, beğenenler için geçerli olacaktır. Şimdi iki tane harf verelim ilk önce size. Sarkacım elimde. <laughs> İlk harf nedir? Bu kişinin ismi veya soy isminde ilk harf S, ikinci harf D. S veya D olacak, tamam mı? Peki hangi iki burç olabilir? Balık. Başka hangi burç olabilir? İkizler. Bir tane daha vereceğim. Burç. Balık, ikizler veya akrep olacak. Tamam mı? Peki bu kişi nasıl birisi? Bu kişi nasıl birisi? Bakın bu kişi, bu kişide şöyle bir durum var şu an. Kendi dar görüşlerinden, kendi kalıplarından, kendi tabularından dolayı, kendi düşünce ve inanç biçimlerinden dolayı şu anda sizi zaten hiçbir şey yapmayan birisi, tılsım şövalyesiyle geliyor, bekleyen birisi. Ama işte o inançlar onu böyle bir sabit tutuyor, bekletiyor. Çok gelmek istiyor. Sizinle çok görüşmek istiyor. <laughs> Çok haber vermek, haber göndermek, iletişim kurmak istiyor. Çünkü çok arzuluyor sizi yani aşk, tutku vesaire çok fazla yoğun. Ve gelemediği için, bu kalıplarından çıkamadığı için, bir türlü o zindandan <laughs> ve hapishaneden çıkamadığı için şu anda bu halde olan birisi. Siz bu kişiyi biliyorsunuz, derbeder olarak geliyor. Yani sensiz derbeder oldum ben ya, sensiz çok mutsuzum diyen birisi arkadaşlarım. Hatta yani bazı bağımlılıkları olabilir şu anda, melankolik halleri, depresif bir psikolojisi olabilir. Peki bu kişi ne söylemek ister size şu anda? <laughs> Çekelim bakalım, ne söylemek istersin? Galiba sana aşık oluyorum. Ay. <laughs> Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim. Ama seni sevdiğimi çok iyi anladım sevgilim diyor. Wow. Süper.